Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Ee, yeni bir videoda herkese merhaba diyorum. İlk olarak e, videoma geçmeden bir videomu beğenirseniz sevinirim. Yani bunu söylediğimde videolarım daha çok beğeniliyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Videomu beğendiyseniz beğenirseniz sevinirim. E, amacım daha çok kişilere hitap etmek. Şimdi bugünkü konumuz zaten başlıktan anlaşılacağı üzere devletimiz süt fiyatlarını açıkladı. Ee, bu süt fiyatları hakkında konuşacağız. Yani bu fiyat tatmin eder mi etmez mi, bunlar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar süt fiyatı on bir buçuk olarak açıklandı. Yani bir litre süt on bir buçuk lira olarak devletimiz açıkladı. Ama iyi mi kötü mü şimdi ona karar vereceğiz. Önceden ne kadardı süt fiyatı? Yani devletin açıkladığı süt fiyatı ne kadardı? Ee, onları falan tartışacağız. Şimdi şöyle hayvanımızın genel durumlarına bir bakalım. Şu an öğlen saatlerinde e, sinekler hayli bir artmış. Birazdan ilaçlama yapacağım. Yani normalde bu sinek yeter, yani fazla sinek yok. Ama bu böyle fazla bize. Çünkü hayvanların rahat etmesi önemli. Hayvan ne kadar bakın şu an rahatsız oluyor. Evet, bu sinek biraz fazla. Şimdi ilaçlamasını da yapacağım ama onu videoya çekmeyeceğim. Ee, hayvanların genel durumu bu şekilde. Düvemiz yatıyor. Bunların bulunduğu ahır gayet iyi. Ee, temiz, ferah. Yani içeride gübre kokusu, asit oranı yok. Ama diğer ahır biraz sıkıntılı. Şimdi ineklerimizde de durum bu şekilde. Onları da tek tek göstereceğim. Ondan sonra da konuya geçeceğim. Evet, bu mondofon ineğimiz şu an sağımı bekliyor. Yani sağıma hazırlanmaya başladı. Birkaç saat sonra sağılacak. Şu da mondofon akbaş ineğimiz. Bunun da doğumu yaklaştı. Ee, bugün yarın doğuracak. Ee, bence bu akşam veya yarın sabah doğuracak gibi. Çünkü kemikleri düşürmüş. Torbayı doldurmuş. Torbanın uçları yani pembeleşmiş. Ee, biraz da düşünüyor. Dediğim gibi az bir günü kaldı. Hatta saati kaldı desem yeri. Onun da videosunu çekebilirsem çekeceğim. Eğer sabah doğum olursa gayet güzel bir video çıkar. Ama akşam olursa yapacak bir şey yok. Biraz e, sıkıntı olacak. İneklerin de son durumu bu şekilde. Dediğim gibi akşam saatine yaklaşıyoruz. Ahır biraz pis. E, birazdan temizlemesini yapılacak. Şimdi süt fiyatlarından konuşacak olursak, dediğim gibi süt fiyatı on bir buçuk lira olarak açıkladı devletimiz. Yani bunu tek kişi açıklamıyor. Oturuyorlar bir masaya. E, artısını eksisini konuşuyorlar. Uygun fiyatı açıklıyorlar. Allah bereket versin, on bir buçuk lira güzel fiyat. Ama neye göre, kime göre?
Şimdi öncedenki fiyatımız neydi? Yani bu on bir buçuk liradan önceki fiyat neydi? sekiz buçuk liraydı. Bu sekiz buçuk lira altı ay önce hesaplandı, açıklandı. Büyük ihtimal Ocak ayı mıydı? Tam hatırlamıyorum da işte altı ay önce açıklandı. Fiyat sekiz buçuk dediler. Şu an on bir buçuk lira yaptılar. Yani yüzde yani üç lira arttırdılar arkadaşlar. üç T L birden zam yaptılar. Şöyle baktığınız zaman güzel gözüküyor. Ama nasıl güzel? Şimdi önceden sekiz buçuk lira olan fiyat kim uyuyor derseniz sekiz buçuk liraya kimse uymuyordu. En düşük sütün alım fiyatı on buçuk liraydı. Şimdi diyenler olabilir. Devlet sekiz buçuktan açıklamış. Millet nasıl on buçuğa satıyor? Ee, şimdi bir laf vardır. Dere akar yolunu bulur diye. Ee, artan zamlara karşılık üretici de kendi yolunu çizdi. Yani önün, fiyatın önünde duramadılar. Ke-, üretici kendi fiyatını kendi arttırdı. on buçuk lira iyi bir fiyat mıydı? Değildi. Bunu da nasıl arttırdılar? Yani biraz e, sitem ettiler. E, süt vermeyeceğiz dediler. İnekleri kestireceğiz dediler. E, üretici alıcı firmayla filan konuştu. Araya adamlar girdi. O şekilde alıcı firmalar on buçuktan alıyordu. Bu on buçuk lira da en düşük fiyattı. Ben iyi biliyorum. on iki liradan süt satan çiftlikleri tanıyorum. Yani şu an fiyat on bir buçuk, sekiz buçuk lirayken on iki liradan süt satan çiftlikleri biliyorum. Yani anlayacağınız o ki şu an on bir buçuk lira açıklandı ama e, üreticiyi tatmin etmez bu fiyat. Çünkü zaten millet en düşük on buçuktan veriyordu. bir lira artmış oldu. Hatta bazıları on iki liradan veriyordu. Hiç artmamış oldu. Yani elli kuruş zararlar, zararları var. Şimdi bu fiyatlar ne olur? Bu fiyatın karşısında üretici ne yapar? Yine inekler kesilir arkadaşlar. Fazla laf uzatmadan söyleyeyim. Çünkü et para ediyor. Şu an et yağlı kesim iki yüz yirmi lira. Mesela şu gördüğünüz düve e, rahat iki yüz elli kilo et verir. Hesabını siz yapın. Düvenin kesimi de iki yüz on lira filandır. Yani altmış bin lira şu hayvan e, sütle uğraşacağıma kestiririm diyorlar. E, bu da bir yanlış düşünce. Çünkü dış hayvan e, gelecek demektir. Ama süt fiyatları bu şekilde. E, dediğim gibi üreticiyi tatmin etmedi. Ama ne olur derseniz e, yine su akar yolunu bulur. E, yani zamların karşısında üretici kendi fiyatını kendi belirler. Fiyat ne olur derseniz de fiyat on dört lira olur arkadaşlar. Yani en düşük e, sütü veren on iki liradan verir. E, yine on iki, on iki T L'den veren, yani sekiz buçuk lirayken on iki liradan verenler de on dört liraya verir. Bizlerin sütü ne olur? İnanın ben de bilmiyorum. E, bizlerin süt fiyatı, yani biz perakende, parakende sattığımız için e, genelde şeye bakılır. Marketteki süt fiyatına bakılır.
Marketteki süt fiyatı neyse e, köylü de fiyatı ona göre verirler, ona göre satar. Normalde eskiden nasıldı? Mesela markette süt e, iki buçuk lirayken köylü sütünü e, işte iki yetmiş beşe satıyordu. Yani yirmi beş kuruş fazlaydı. Sonra zamları aldı başını gidince artık köylü utandı mı, artık zam yapmaya çekinir mi oldu? Mesela şu an markette süt on beş buçuk civarı en düşük süt. Ama köylü on dört liradan satıyor. Yani markettekinden de ucuz satıyor. Böyle olunca köylünün sütü kıymete bindi. Millet bir lira fazla vermemek için köylüden süt alıyor. İyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? E, tabii ki iyi yapıyor arkadaşlar. Marketteki sütün yağsını, içindeki ıncını, muncunu hepsini alıyorlar. E, size kalıyor bir beyaz su. Yani süt değil, beyaz su. O marketten aldığınız yağsız en ucuz süt. İnanın beyaz su. İçinde bir gram yağ yok. Ee, yani siz onu alıyorsunuz. on beş buçuğa mıydı artık, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bir zincir markette görmüştüm. Ee, yani köylünün sütü gerçekten güzel. Bunu kendim köylüm diye demiyorum. Önceden biz de alıyorduk. Yani bizim inekler yokken biz de köylüden alıyorduk. Çünkü marketteki sütle köylünün sütünün arasında dağlar kadar fark var. Köylünün sütünü genelde kimler almaz? Vay efendim bu sütün içinde bakteri var. Vay efendim bunun içinde mikrop var. Bu marketten aldığım süt pastörize diyenler almaz. Ama bilmedikleri bir şey var. O marketteki sütün e, çoğu şu an köylüden geliyor. Çoğu nasıl köylüden geliyor? Arkadaşlar çoğu büyük çiftlik e, geçen seneki zamlarda diş hayvanlar çok kesildi bildiğiniz gibi. Çoğu büyük çiftlik kapattı, yani diş hayvanını kestirdi. Hayvanını bitirdi. Şu an çoğu süt, yani çoğu sütten kastım şu şekilde. Mesela eskiden köylü on litre süt veriyorsa, çiftlik on beş litre süt veriyorsa şu an köylü on litre veriyor, çiftlik de on litre veriyor. Bunu dememdeki sebep şu şekilde. Ee, köylü ineğini yıllardır besliyor. Yani kendini bildi bileli bu hayvan içinde. Süt para etmesin, et para etmesin. Mecbur bu hayvanı yapacak. Çünkü köylünün elinden başka bir iş gelmiyor. Adam bunun içinde doğmuş, bunun içinde büyümüş. Gidip de e, sanayiye gidip çalışsa beceremez. Yani becerir, Allah'a şükür köylümüz her şeyin elinden geliyor da. E, yani demek istediğimi anladınız. Hayvan, adam hayvanın içinde doğmuş. E, hayvan beslemeyi biliyor. Hayvan beslemede usta. Elindeki hayvanı satsa ne yapacak, satmasa ne yapacak? Köylü hayvanını satmadı. E, geçen zamlarda çoğu köylü satmadı, öyle söyleyeyim. E, çünkü dedi ki e, benim ekmek kapım bu. E, ta anadan doğma bundan besleniyoruz, bundan karnımızı doyuyoruz. Sattım ne yapacağım dedi. Çoğu köylü satmadı, ilkine de satmadı. Şu an dediğim gibi, yani bu tahmini konuşuyorum. E, yüzde elli, yüzde elli. yüzde elli süt çiftliklerden geliyor, yüzde elli köylüden geliyor. Önceden işte dediğim gibi on beş litre çiftlik veriyorsa on litre de köylü veriyordu. Bunu misilleme yapıyorum yani anlayın diye. Şu an yüzde elli elli. Bunun böyle olmasının sebebi yağışlar.
Yağışlar bu sene hem çok oldu hem de uzun sürdü. Böyle olunca da mera bayağı bereketli bu sene. E, meralarda otlar bayağı uzun. E, bunun sonucunda da köylü adamın hayvanının sütü arttı. Yani ot çoksa süt çok arkadaşlar. Ot varsa süt var. E, süt artınca da hayvanlar çok süt vermeye başladı. Devlet de baktı ki süt artışında bir azalma yok. Biz bu fiyatı yükseltmeyelim dedi. Yani on bir buçuk lira açıklanırken dediğim gibi her şeye bakıyorlar. İşte e, asgari ücrete bakıyorlar. E, süt miktarına bakıyorlar. Bir, bir maldan ne kadar fazla varsa o kadar değeri düşer. Bir maldan ne kadar az varsa o kadar değerlenir. İşte baktılar süt oranında bir değişiklik yok. Bayağı iyi süt üretiyoruz dediler. E, ona göre de fiyat açıkladılar. Ama bu bu ay için geçerli. Bu aydan sonra sütler düşer. Yani süt düşer dediğim şu şekilde, merada ot kalmaz. Merada otlar sarardı. Hatta ben size bizim merayı da göstereyim. Yani yapay mera yaptığım halde, suladığım halde bizim mera, mera bile bozuldu. Hatta sürdüm yani. Videosu da var. Dediğim gibi şu an için böyle. Süt üretimimiz çok. Ama bu bir ay sürer. Bir ay sonra vakti demeye başlarsınız. Yine başa döneriz. Bunu dememdeki amaç millet yine ineğini kestirir. Her ne kadar da doğru bulmasam da, hatta yanlış bence. Ee, yani süt para etmiyor diye inek kesilmez. Siz ineği keserseniz e, süt para eder. Bu sefer de inek bulamazsınız. Şöyle söyleyeyim, kapınız var ama kilidiniz yok. Ee, yani kapıyı açamazsınız. Ee, yani inek kesilmesini tavsiye etmiyorum ama e, izlenen politika bu şekilde. Yine başa döndük. Yine geçen seneki gibi dişi hayvanlar kesilmeye başlayacak. Ama e, buradan eğer hayvancı arkadaşlarım beni dinliyorsa et fiyatında olduğu gibi bunda da fiyatlar artacak. Mesela et fiyatının önüne geçemediler devlet. Çünkü birden üstüne yanlış hatırlamıyorsam elli yüz lira birden koydu et fiyatı. bir iki ay içinde. Süt fiyatı da geçen seneki, yani geçen ay açıkladıklarında olduğu gibi bunda da üretici kendi fiyatını kendi belirleyecek. Hatta bunda belki daha da çok yükselebilir. Çünkü millet artık illallah etti. altı aydır bu süt fiyatını bekliyordu. Ee, bize bakmayın, biz zaten perakende satıyoruz. Ee, Allah'a şükür de kazanıyoruz. Yani millet bakın on buçuğa veriyordu, biz on dörde veriyoruz. Millet on ikiye veriyor, biz on dörde veriyoruz. Arada iki lira fark var. Yani illaki kazanırız. Ama asıl üretici e, çiftlikler. Yani çiftlikler olmayınca süt olmaz. Koyunmuş, keçiymiş, inanın e, ülkenin et ve sütünü ihtiyacını karşılayan bu büyükbaş. Bu büyükbaş olmadığı zaman acayip sıkıntıya gireriz. Umarım dediğimde yanılırım. Dediğimde ne? Bir ay sonra patlak verecek bu. Çünkü köylünün sütü azalacak. Et para edince de millet hayvanını kestirecek. Hatta şöyle söyleyeyim. Geçen videomda da demiştim. Karşıdaki adam hayvanını e, ahıra bağlamadan satar demiştim.
Şimdi ne olacak? E, süt para etmeyince e, adam dişi hayvan da satacak. Seneye Kars'ta hayvan bulamayacağız. Bu da bir öngörü. Ama dediğim gibi hepsi zincirleme. Süt para etmeyince hayvanını kestiriyor bizim millet. Yanlış bir davranış ama e, onlar da artık canına illallah etti. E, hayırlısı olsun diyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.